Heh. Filiz. Ateş Hocam ben. Ha, şey, İpek Hocam nerede? Yok hastanede. Tamam, yok hastanede zaten. Dışarıda ben de biliyorum, evet. Nerede ama? Bir acil lazım bana. Telefon da kapalı. Bilmiyorum hangi kafe? Bilmiyorsun. Doğru söyle bak. Hı? İyi tamam hadi inandım. Oh.
Ee, bir tıp fakültesi dekanı ne yapar tam olarak?
Hmm. İşten konuşmasak olur mu? Yani olabildiğince işten uzaklaşmaya çalışıyorum çünkü. Herhangi bir şeyden konuşabiliriz ama.
Yani sadece fikren uzaklaşmaya çalışıyorsun değil mi? Yani çünkü fiziken hastanenin hemen köşesindeki kafedeyiz ya. Yani olabilecek en uzak yer burası değil.
Çok uzaklaşmayız bu havada diye düşündüm. Çünkü hani bir kar, yağmur, yağmur, kar oluyor birden. O yüzden.
Evet. Seni anlıyorum. Yani akıllıca bir konum seçimi yapmışsın çünkü olur da benden kaçmak <laughs> istersen hızlıca işinin başına ve güvenli alanına dönebilirsin değil mi? Genelde hayal kırıklığına mı dönüşür senin için randevuların? Öyle mi geçer ya da senin beklentin böyle midir?
Öf, hayat bana her zaman bir çıkış yolunun olması gerektiğini öğretti.
Tabii beklentilerin düşük olması benim lehime bir durum.
Hayatımda oluşabilecek bir takım sıkıntılardan dolayı şimdiden senden özür dilemek istiyorum.
Oh, buz, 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 buz. Ah, sinir biyopsisi yapmam lazım. Bak bakalım bir zahmet.
Ee, buraya kadar niye yoruldun Ateş yani? Telefon diye bir şey var öyle değil mi? <laughs> Arayabilirdin. Ayrıca nereden bildin burada olduğumu?
Dosyayı getirmem gerekiyordu. Birincisi o açıdan. Nereden biliyorum? E o kadar olsun azıcık canım. Ha? Değil mi? O kadar da tanıyayım seni. Arabanın anahtarını masanın üzerinde bırakmışsın. Ayrıca burası hastaneye yürüme mesafesindeki en nezih kafe.
Evet.
Merhabalar. Ateş Hekimoğlu.
Rüzgar Seyhan.
Memnun oldum. İnternet aracılığıyla tanıştınız diye düşünüyorum. Veyahut da arkadaş aracılığıyla tanıştıysanız dost bildiğiniz düşmanlarınız var, size tuzak kuruyorlar söyleyeyim.
Ee, evet, bir arkadaşlık uygulaması aracılığıyla tanıştık. tango seven bekarlar nokta com.
Aa!
Ah, tango. Harika. Yani söylenecek şeymiş şimdi bu.
Neden ki? Ben bir pot mu kırdım?
Hayır.
Yani bu utanılacak bir şey mi?
Yok canım estağfurullah olur mu hocam? Ama azıcık değil mi? Dalga geçebilirim herhalde. Değil mi? O kadar hukukumuz var hocamda. Ha İpek hocam? Azıcık dalga geçeceğim ya. Azıcık, çok değil. Huhu. Ne işle iştigal ediyoruz Rüzgar Bey?
Ee, oto bakım ve onarım işindeyim.
Aa yine. Hocam ne araba merakı var sende de ya. Otobakım onarım ama güzel. Güzel bir alan. Çok güzel bir alan. Bu araba tamircileri yalnız canımıza okuyorlar, gözümüzün yaşına bakmıyorlar. Hocam, hoca diyebilir miyim size?
Estağfurullah.
Araba tamircilerinin hocası olabilir tabii canım.
Doğru yerden hizmet almak önemli.
Önemli. Ben de bundan sonra doğru servise gitmek istiyorum. Şöyle güvenebileceğim birini arıyorum. Çok iyi oldu, denk geldik. Nerede sizin dükkan, hangi sanayide?
Yani aslında birçok yerde yerimiz var. on dört şehirde şubemiz var. Ee, tam otomatik atölyeyi duymuşsunuzdur. Onun sahibiyim ben.
D A S'ta en çok karşılaşılan komplikasyonlar enfeksiyondur Ateş. Hastanın da ateşi var. Lomber ponksiyon, idrar tahlili.
Normal, normal. Hepsi normal. C R P normal. Lökosit düzeyi normal.
Kanser.
Taramalarda bir şey gözükmüyor. Sinirleri ısı kontrolü yapamıyor gibi sanki.
Hmm.
Amiloid, sarkoid bir sürü şey olabilir. Biyopsi yapmam lazım.
Tamam, yani ihtiyacın olan buysa yapabilirsin.
Eyvallah hocam. Eyvallah. Eksik olma, sağ ol. Halk oyunu seven bekarlar nokta com'daki arkadaştan daha sempatik. Allah için öyle. Oldu oldu. Sonunda oldu hocam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.